Hamur gibi şekil almak. Selamlar abi, robot gibi bir rutinin mümkün olmadığını biliyoruz. Günlük hayatta günlük hedeflerimin önüne geçebilecek sorunları atlatmada sorun yaşıyorum. Kıyamet kopmuş, hayat bitmiş gibi hissediyorum ve hedeflerim aksıyor. Saatler sonra hedeflerimi de gerçekleştirememiş olunca ruh sağlığıma ekstra zarar veriyor. Ben nasıl olaylar karşısında hamur gibi şekil alır, hizaya gelirim? Ben kişisel gelişim sürecinde olan her erkeğin stoacı bir şekilde yaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Ruhsal olarak sağlıklı olmak istiyorsan stoacı olmalısın. Erdemli ol, kaderini sev, öleceğini hatırla. Geçmişteki başarısızlığını düşünme, değiştiremeyeceğin şeyler için endişe duyma. Furkan abimin her videosunun sonunda dediği gibi en kötü anda bile en iyi hamleni yap. Çünkü kötü bir durumdayken eline gelebilecek tek şey en iyi hamleni yapmaktır. O halde neden endişe ediyorsun ki? Efe'nin yazdığı yazı oldukça güzel ancak şimdi Mustafa'nın sıkıntısı daha çok şu. Bunu yapamıyor. Yani yapması gerekeni biliyor zaten ama o motivasyonu yok, o yapacağı şey yok içerisinde. O güç yok. O yüzden devam edelim bakalım. Asım ne demiş? Bu bende de vardı. Mükemmeliyetçilik. Gün planım saati saatine hazır ama bir şekilde aksaklık çıkıyordu. Kardeşim ilgi bekliyor, ailem yüzümü görmek istiyor. Eskiden böyle günlerde planlarım başıma yıkılıyordu. Saat yedide uyanmam gerek ama sekizde mi uyandım? Tebrikler. Bütün gün çöp oldu. Artık böyle değilim. Tamam, bugün bir saat geç kalktım. Elime dağıtılan kartlar bu ve ben bu kartları en iyi nasıl kullanabilirim? Günün sonunda bir saat geç kalkmanın verdiği huzursuzluk ve buna rağmen gününü kurtarmanın verdiği huzuru yaşayacaksın. Kaybettiklerin yerine elinde olanlarına odaklan. Planların aksayacak, hiçbir günün dört dörtlük olmayacak. Elindeki kartlara bak ve en iyi hamleni yap. Güzel bir yazı olmuş Asım'ın da dediği. Birazcık Efe'nin söylediği şeye benziyor ancak yine çok pratik bir sonuç yok. Olaylara karşı sert bir şekilde dimdik ayakta kalmak istiyorsan bir amacın olmalı. En küçüğünden en büyüğüne kadar tüm problemleri aşmak için bir sebebin olmalı. Bahsettiğim sebep bir Y K S hedefi veya zenginlik hedefi falan değil. Furkan abinin de kurslarda bahsettiği tutkulu olduğun alanla ilgili. Şundan bahsediyor Bedirhan. Classroom sekmesinde kursların içerisinde derin çalışma rehberinde tutku üzerine, insanın hayattaki tutkusunu nasıl bulur? Bunun üzerine yirmi yedi dakikalık bir konuştuğum kısım var, bölüm var. Ondan bahsediyor. Furkan abinin de kurslarında bahsettiği tutkulu olduğun alanla ilgili seni ayakta tutacak bir hedef. Büyük bir ihtimalle de, büyük ihtimalle bir kere de olsa bu soruyu kendine sormuşsundur. Ben bunları yapıyor, kendimi geliştiriyorum ama neden? Bu neden sorusuna cevap bulabilmek için ve yaptığın o ufak alışkanlıkların sana bir işkence olarak gelmemesi için bahsettiğim hedefi bulmalısın. Emin ol, bulduğunda o bıkkınlık kapını tekrar çaldığında şu an yaptıklarımın hepsi benim gelecekteki hayallerime hizmet ediyor demeni sağlayacak bu düşünce tarzı. Belki yaşın küçüktür, belki daha tam olarak keşfedememişsindir. Zaten zamanla kendini tanıdıkça nelerden hoşlandığını fark etmeye başlayacaksın. Şimdilik daha ufak yönlendiriciler kullanabilirsin kendimce.
Günlük ufak problemlerine sana sıkıntı çıkardığından bahsetmişsin. Bu ufak problemleri her ne kadar istemesen de kendini zorlayarak yapmayı başardıkça iradeni zamanla geliştirdiğini ve bu ufak sorunların sorun olmadan çıktığını fark edeceksin. Sorun olmaktan çıktığını fark edeceksin. Şimdi Bedirhan'ın burada söylediği şey tutkunu bulmak, bir amaç bulmak, bir hedef bulmak oldukça önemli. Çünkü insanlar kilo verirken de olsun başka bir şey yaparken de artık gerçekten dibe batmış oldukları zaman ben artık böyle işin içine edeyim dediği zaman bir şeyleri değiştirmeye başlıyorlar. Ancak hayatı ne zaman biraz daha iyiye gelse, ne zaman biraz daha rahata alırsa, atıyorum doksan kilodur seksene düşmüştür ama hedefi yetmiştir. Ama seksende de fena durmuyordur. E, bu seksene geldiği zaman insan daha fazla artık diyetini bozmaya başlar, daha fazla artık rutinine uymaya, uymamaya başlar. Çünkü biraz daha rahata alışmıştır. Ancak bu disiplinsizlik zaten günün sonunda bu kişiyi yetmiş kiloya ulaşmaktan engelliyor. Aslında inanılmaz iyi gözükmekten yine onu alıkoyan şey kendi amacını hatırlamaması oluyor. O yüzden benim önereceğim şey şu olurdu. Bildiğin hedeflerini al, yaz. Benim mesela şu anda önümde iki bin yirmi beşin sonuna kadar gerçekleştirmek istediğim hedeflerim yazılı. O yüzden otur, kendine belki yıllık belirlersin, belki aylık belirlersin, belki haftalık, belki de üç yıllık, beş yıllık fark etmez. üç yıllık, beş yıllığı çok önermiyorum çünkü çok uzun süreli olduğu için. Atıyorum üç ay sonra, beş ay sonra senin üç yıllık, beş yıllık planların değişebiliyor. Ancak bir aylık özellikle ya da bir yıllık bu içinde bulunduğun yılın sonuna kadar sürecek olan planlar yaptığın zaman ve bunları birazcık uç noktada koyduğun zaman e, bu sefer insanın içerisinde motivasyon da oluyor. Çünkü bir hedefin var ve bunu sürekli olarak karşında görüyorsun. Ya bilgisayarın, masanın her zaman görebileceğin bir yerde bulunması, yanında bulunması mantıklı. Bu tarz bir plan için, bu tarz bir hedef için en azından planlarını da bunun karşısında yapabilirsin. Yani atıyorum ben eğer bir yılda otuz kilo vermek istiyorsam bu on ikiye böldüğün zaman otuzu iki buçuk kilo yapar aylık. E o zaman benim her ay iki buçuk kilo verecek bir plan uygulamam gerekir. E bunu aylık olarak da düzenli olarak yapmam lazım ki eğer ben bir ay iki buçuk kilo vermezsem, hiç kilo vermezsem ikinci ay bu sefer beş kilo vermem gerekecek. Artı artı gidecek. Bu sefer bir plan yapmak da aslında senin hedefini sürekli olarak görmen için oldukça sağlıklı olur. Bu ufak tefek problemleri her ne kadar istemesen de kendini zorlayarak yapmayı başardıkça iradeni zamanla geliştiğini ve bu ufak sorunların sorun olmaktan çıktığını fark edeceksin. Aynı zamanda şundan bahsetmiş Bahadır. Senin beyninde bazı sinir yolları var. Eğer sen gidersen sigaraya hiçbir zaman hayır demezsen, her seferinde sigaraya evet dersen, e, günün sonunda bu sefer bir daha sigara uzatıldığı zaman sana o sigaraya evet deme ihtimali artacaktır. Ancak arada sırada artık hayır demeye başlaman gerekiyor ki bir sonraki sefer sinir yolların daha da güçlensin ki hayır dediğin, hayır deme ihtimalin artsın. Ancak sıkıntı yine şu, insanlar ilk başta hayır demekten ya da sabah geç kalktığı zaman rutinini devam ettirebilmekte zorlanıyor. O yüzden zaten birazdan bununla alakalı bir taktik vereceğim.
Yani belki masaya oturmak senin için büyük bir problem. İlk gün cidden berbat hissedecek, hissederek oturdun. İkinci gün kısmen daha rahattı. Sonra bir bakmışsın üçüncü gün problem olmaktan çıkmış bir durum. Bahsetmek istediğim durum, eğer bir problemin varsa üzerine git. Ne kadar büyük olduğu önemli değil. Şu an senin kontrolünde olan çözemeyeceğin bir problemin olduğunu düşünmüyorum. Eğer cidden üstesinden gelmek istemeseydin bu problemler için vaktini ayırıp kendini geliştirmeye çalışmaz, üstüne üstlük burada toplulukta yardım aramazdın. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hayat sana sert bir yumruk attığında toparlanıp daha sertini ona iade etmekten başka çaren yok. Başarılar diliyorum. Vaktinizi ayırıp buraya kadar okuduysanız biz teşekkür ederiz. Güzel yazmışsın Bahadır, ellerine sağlık. Şimdi benim olarak, benim genel olarak vereceğim tavsiye şu olurdu Mustafa'ya. En azından günlük hedeflerinde, atıyorum sabah geç kalktın, tamam mı? Burada Asım'ın verdiği örnek. Sabah geç kalktığın zaman, diyelim akşam normalde onda yatıyorsun ama on birde yattın. Muhtemelen bir saat geç kalkacaksın. Benim her zaman yaptığım şey şu oluyor. Diyelim ki benim günlük rutinim bozulacak. Onun farkındayım yani geç yatacağım. O yüzden ilk yaptığım şey şu. Sabah normalde telefonuma bakıyor muyum? Bakmıyorum. Kaçta kalktığımı bilmiyor oluyorum bu şekilde. Normalde rutinimi zaten yerine getiriyorumdur. Bir gün geç yattım diye ertesi sabah geç kalkacağım muhtemelen. E geç kalktığım zaman da kaçta kalktığımı bilmek istemiyorum. Önceki günler ben ne yapıyorsam kalktıktan sonra yine aynısını yapıyorum. Ondan sonra telefona bakarsam yap- bakarım. Ya günlük rutinimi ben o gideyim, yapayım, yerine getireyim. Ondan sonra eğer geç kalktıysam vesaire o zaman öğrenirim. Yani geç kalktığımı düşünüyorsam, hatta buna eminsem, güneş normalde olduğundan daha fazla aydınlıksa bile gidip ben saate bakmayacağım. Gidip de sen telefonun saatine bakmadığın sürece çünkü şu anda ne yapman gerektiğini bilemezsin. Atıyorum minnettarlık günlüğü, meditasyon, daha sonra kitap okuma vardır. Sen kitap okuma zamanında uyanmışsındır ama e, sen zaten kitap okuma zamanında olup olmadığını bilemeyeceksin. Sadece tahmin edebilirsin saate bakmadığın sürece. O yüzden eğer yarın diyelim ki geç kalkacağını fark ettin ya da geç kalktın ya da bir şeyler oldu, baktın güneş daha fazla aydınlık, telefonuna bakma. Sağa sola saate bakma, laptopuna bakma, günlük rutinini yerine getir. Ondan sonra neyine bakıyorsan bakarsın. Zaten günlük rutinini yaptıktan sonra, sabah rutinini yaptıktan sonra laptopunda da çalışırsın, telefonda da çalışırsın. Çok bir sıkıntı olmaz. Onun dışında diyelim ki şimdi sorunları atlatmada sorun yaşıyorum. Bu şundan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Diğer problem de buradadır muhtemelen. Diyelim sen gün içerisindesin. Zamanlı bir şekilde geçiriyorsun. Mesela Asım'ın burada söylediği gibi. Nerede demişti? Tıp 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 tıp. Kardeşim ilgi bekliyor. Ailem yüzümü görmek istiyor vesaire. Şimdi eğer sen tüm planını programını ard arda yaparsan, işte yedi ile sekiz arası bu, sekiz ile dokuz arası bu, dokuz ile on arası bu, on ile on iki arası bu. E arada en ufak bir şey çıkarsa, atıyorum o gün bağırsaklarını bozdun diyelim. Tuvalete iki defa gitmen gerekecek. E geçmiş olsun. on dakika geridesin bir anda. O yüzden benim tavsiyem şu olurdu. Mesela kahvaltıda normalde sen yarım saatini harcıyorsun ya. Kahvaltı aralığını bir saat ver.
Normalde mesela mola verdiğin eğer bir aralığın varsa arkadaşınla diyelim bir saat konuşuyorsun. E belki o gün arkadaşınla konuşman bir buçuk saat sürecek. Ama belki de sürmeyecek. Sen yine de bir buçuk saat ver. Eğer bir saat sürerse bu sefer yarım saatlik bir boşluğun olur ve günün ilerleyen zamanlarında ya da öncesinde eğer gecikme yaşadıysan e bu yarım saatte onu telafi edebilirsin. Bu tarz küçük esler vererek ya da atıyorum mesela video editleyeceksindir, YouTuber'sındır benim gibi. Editin üç saat sürüyordur. Sen git oraya dört saat yaz. Bir saat fazladan olsun. Bir sıkıntı çıkar, bir şey olur, annen arar, sevgilin vardır, sevgilinle tartışırsınız, canın sıkkın olur, bir şey olur, yavaşlarsın. Bu tarz şeylerin önüne geçebilmek için programında biraz es vermekten çekinme. İlk başta insana şey olarak düşündürtebilir. E ulan işte ben belki dört saatte değil üç saatte yapacağım ama o bir saat esi verdiğim için benim verimim düşecek. O ben bir saatte de çalışabilirdim. E bu, bu sefer şöyle düşün. Kız arkadaşınla tartıştın ya da ekstra konuşmayı uzattın. Sürenin nasıl geçtiğini fark etmedin. Bağırsağını bozdun. Tuvalete ekstra gitmen gerekti. E, o günün senin direkt başına yıkılacak. Sen belki de bir saatlik verim kazanacaksın o gün. Evet ama e, yarın öbür gün bir sıkıntı yaşarsan belki haftada bir sıkıntı yaşıyorsun. Belki haftada iki sıkıntı yaşıyorsun ve tüm günün çöp oluyor. O yüzden genellikle burada yaptığın yatırım sana geri dönüş olarak çok daha iyi şekilde gelecek. R O I'yi oldukça yüksek. O yüzden benim vereceğim tavsiyeler bu olurdu. Oldukça, oldukça pratik tavsiyeler. Ve ben senin yerinde olsaydım Mustafa, bundan sonra eğer sabah geç kalktıysam sabah rutinimi yapmadan önce telefona bakmazdım ve de günlük planlarımda saatlerimin arasını birazcık daha uzatırdım ya da es verirdim. Yani saat sekizde on iki arasında ben dört saat kitap okuyacaksam atıyorum on iki ile bir arasında bir şey koymam da bir ile iki arasında kahvaltı koyarım mesela. Ya da bir ile iki arasında başka bir şey. Yani o arada yarım saat bir saat es vermek kimseyi öldürmez. Bu Mustafa'nın sorusuydu. Furkan'a soru etiketiyle paylaşmış. Bu da Gönenç Akademi, Türkiye'nin bir numaralı maskülen kişisel gelişim topluluğu. Kendisi orada soruyu sormuş. Furkan'a soru etiketiyle. Burada insanlar kendilerine benzer düşünce yapısına sahip insanlarla beraber muhabbet edebiliyor, soru sorabiliyor ve sorularına cevap bulabiliyor. Zaten burada da mesela Asım sorusunu sormuş, ilk buluşma mekanı. Ya da Efe U F C üç yüz on sekiz ile alakalı bir konuşma başlatmış. Sümeyye sporla zayıflamakla alakalı. Aynı zamanda burada Classroom sekmesine zaten az önce de göstermiştim. Kendi çektiğim bizzat rehberlerim var. Bizzat kendi çektiğim kurslarım var. Normalde tek bir tane kursu üç yüz elli liraya satıyordum eskiden. Derin çalışma rehberinin benzeri olan etkili çalışma kursunu satıyordum. Ancak şu anda şimdiden beş tane kurs var ve her ay yenisi eklenmeye devam ediyor. Burada gördüğünüz üzere. Burada da haritalar kısmına girip aynı zamanda Gönenç Akademi'de. Atıyorum haritalar kısmındasın, İzmir'de oturuyorsun. Bir anda İzmir'e tıkladın. Geldin, şurada tıkladım, bu kimmiş?
Benim yan hesabım. Ve diyelim sen aynı zamanda İzmir çevresinde oturan Asım'sın. Asım bana direkt işte Furkan selam, ben de İzmir'de oturuyorum, gel beraber takılalım mı diyebilir. Ya da burada kim varmış? Kaan varmış. Asım hem Kaan'a hem bana yazar, der ki hadi üçümüz beraber takılalım. Arkadaş bulabilirsin bu şekilde de. Türkiye'nin en nitelikli gençlerini burada toplamayı hedefliyorum. Ve ilerleyen süreçte de aynı şekilde olacak. O yüzden şimdiden ucuz fiyata yerini ayırtabilirsin. Şu anda aylık ücret on dört dolar, yıllıksa yüz dokuz dolar. Bir anda gelip yüz dokuz dolara tüm yılın ücretini ödeyebilirsin tek seferde. Yaklaşık yüzde kırk indirimli oluyor sanırsam on dört dolar aylık ödemek yerine. Şu anda elli üyemiz, elli üyemiz var. yüz üye olduktan sonra da aylık ücret on dokuz, yıllıksa yüz kırk dokuz olarak güncellenecek. Yani şimdiden aramıza katılırsan daha uygun bir fiyata her zaman aramıza kalabilirsin. Bu fiyat yükseltilse bile yine de ucuz fiyattan tabi tutulmaya devam edeceksin. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. En kötü anda bile en iyi hamleni yap. Açıklama kısmından da Gönenç Akademi'ye linkini bulabilirsin. Orada da sana özel çektiğim, şurada karşılama videomu ve Gönenç Akademi'yi tanıttığım videomu görebilirsin. En kötü anda bile en iyi hamleni yap.